Benelli T R K beş yüz iki. Arkadaşlar selam. Ee, bugün e, Benelli T R K beş yüz ikiyi e, biraz zorladık. Çamurlu yollarda. Aslında hiç böyle bir planımız yoktu ama e, kendiliğinden gelişti. Birazdan videonun kalanında detayları göreceksiniz. Ee, Benelli'mizi arkadaş yeni aldı. Ee, <laughs> biz motoru bayağı bir zorladık. Ama güzel, keyifli bir gündü. Ee, biraz da problem yaşadık. Ee, aslında hepimizin başına gelebilecek bir problem. Bu tarz motorları araziye soktuğumuzda başımıza neler gelebilir istiyoruz.
Çekiyor şu an.
Çekiyor mu?
Aynen.
Evet, şu anda e, bu videoyu çeken arkadaşı yüzünden bu çamurlara girdik. Yani motorun oralardan geçeceğini iddia etti. Ama biraz yaklaşır mısın? Suçlu arkadaş. Hayır, sen yaklaş. Sen şey videoya yaklaştın. Ben bile bak. Ee, şimdi şey, işin şakası bir yana e, bu tarz motorlarda çamurluk ve lastik mesafesi çok dar olduğu için evet çamurlardan geçebiliyoruz. Hatta böyle lastiklerde bile geçebiliyoruz. E, yokuş olmamak kaydıyla. Ancak e, çamurluk ve lastik arasına çamur ve taşlar zamanla doluyor. Doldukça sıkıştırıyor ve e, motoru önden e, kasıyor. Dolayısıyla en ufak bir e, güç kaybında motorumuz stop ediyor. Şimdi biz bunu çözeceğiz. Ön tarafta pek bir şey yok. E, bir de hava şu anda lodos. Lodos da değil aslında, rüzgarlı. Çok çabuk kuruyor. O yüzden buraya e, su olan bir yere çektik. Islata ıslata bunu çözmeye çalışıyoruz. Elimizdeki tek malzeme bu. E, dikkatli olmamız lazım. Lastiği de patlatmayalım. Daha önce benim başıma gelmişti. E, ben africatwin kullanıyorum. Evet, şöyle bir parça çıktı. Lazım olur herhalde. E, o yüzden bu sorunla nasıl başa çıkılacağını biliyorum. Aynı bu şekilde temizlemiştim ben de.
Çağlar arkadaşımız motoru yeni aldı bu arada. <laughs> Ee, bu korona yüzünden de çok fazla gezemiyoruz. Bari arazi yapalım dedim. Ama tabii yağmurlar yeni yağdığı için daha buraları biraz kötüydü. Bir taş var burada.
Güzel.
Çağlar'cığım biraz daha yaklaşabilirsin. Ne yaptığımızı görsün arkadaşlar. Bu şaka maka değil, cidden sağlam sıkışan bir şey. Benim başıma geldiğinde de böyle olmuştu. Yani hakikaten zor bununla uğraşması. Ben hatta kendi lastiğimi kestim. Yanlışlıkla kestim. Bıçakla çıkartıyordum. Önce kenarları falan boşaltmak gerekiyor. Biraz yükünü hafifletmek için. Şimdi kötü yanı bir de işte böyle böyle taşlar var. Taş ve çamur birleşince orada aslında istemediğimiz sağlam bir yapı oluşturuyor ister istemez. Sıkışıyor. E, motorun gücü de onu sıkıştırdığı için orada bildiğin duvar gibi, blok gibi kalıyorlar. İnşallah bunu halledebileceğiz. Çünkü orada galiba büyük bir taş sıkışmış.
Belliydi zaten. Kaldı ki. Stop ediyorsun.
Ya da o kadar sert ki taş gibi olmuş. Yani bana öyle geliyor. Yani ilk başta e, böyle bir durumda karşılaşırsanız şu altlardan başlayın açmaya. E, biraz şu kenarlarını boşaltabilirsiniz. E, altlardan başlarsanız açmaya kademe kademe, bir de sabırlı olun. Küçük küçük alın. Yani gerçekten zor. Böyle küçük küçük alırsanız ancak başa çıkabilirsiniz. Yoksa elinizde tabii alet edevat varsa buradan çamurlu da sökebilirsiniz. Benim şu anda yok yanımda. Evet. Burası bayağı boşaldı. Şimdi şuradan ve e, lastiğe doğru değil, çamurluğun iç tarafına doğru malzemenizi sokun. Bu bıçak olur, demir çubuk olur, tornavida olur. Lastiğe doğru değil, devamlı çamurluğun iç yüzeyine doğru sokun ki lastiğimizi kesmeyelim. Lastiği de kolay kolay keseceğini sanmıyorum ama zedeleyebilirsiniz.
Ee, benim motorum Africa Twin. Aynı sorun bende de var. Yani şimdi belki izleyen arkadaşlar diyebilir bu arazi motoru değil, bunu buraya sok sokuyorsunuz falan diye de. Ee, benimki de Africa Twin. Ben de soktum. Ben de aynı problemi yaşadım. Problem arazi motoru olmasından olup olmamasından dolayı değil. Problem bu çamurlukların lastiğe çok yakın olmasından kaynaklanıyor. Eğer Africa Twin dahi olsa araziye girecekseniz ee, bunlara yüksek çamurluk takmanız gerekiyor. Kesinlikle, kesinlikle. Yani o aslında o kadar büyük çamurlardan geçmedik ama yani e, bunun başımıza geleceğini ben tahmin etmiyordum. Fakat geldi. Çünkü benim Afrika ile girdiğim yer hakikaten çok sağlam bir yerdi. Çok çamurlu, aşırı çamurlu. Ve benim lastiği temizlemem bir saat falan buldu orada. Belki geçmiştir. Hatta ben sonradan fark ettim. Yani çok çamur ve kaygan olduğu için e, ya motor gidiyor ama yani ön tekerlek kilitlenmiş. Aslında motorum gitmiyormuş. Yani ön tekerlek dönmüyormuş. Ben onu sonradan fark ettim. E, çamurluğuma bile e, neredeyse zarar veriyordu. Ama çok şükür çamurluğumda bir şey yok. Biraz lastiğimi yıprattım. Ön lastiğimi. Anlamıyorsunuz. Özellikle aşırı çamurlu yerlerde anlayam- anlayamıyorsunuz. Çünkü çok çamurlu ve kaygan olduğu için ön tekerlek kilitlese de e, bir şekilde gidiyor. Bayağı yukarı çıktık aslında. Buraları da gevşetebilsek. Böyle yavaş yavaş çizik ve boşluklar yarata yarata yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir herhalde on beş yirmi dakika oldu. Bayağı bir temizledik. Ben biraz daha ıslatmaya çalışıyorum. Şu üst tarafta hiçbir şey yok. Genelde şu maşaların arka tarafında topluyor ve sıkıştırıyor. Bu arada bu lastikten de hani lastikle de alakası yok. Lastiğimiz dişli olsa da olmasa da benim motorumda Anlas'ın Capra X'leri var. Ee, beni de çekiyor musun? Ben görünüyor mu?
Evet.
Benim motorumda Anlas'ın Capra X'leri var. Ee, onda da aynı sorunu yaşadım. Yani e, tek problem buradaki şu çamurluğun lastiğe yakın olması. Nasıl lastik olursa olsun bu çamurluğu toplayacak. Ama az kalmış az kalmış. Biraz ıslattım, gevşettim. Kendi dökülüyor desem yeri var. Hmm. Ee, kesinlikle böyle bir su bulmanız lazım. Su bulmadan yani böyle bir yere motoru çekmeniz lazım. Biz burada saplanıp kalmadık. Özellikle motoru buraya çektik. Ee, böyle bir yere çekip suyu kullanmanız lazım. Ben de aynı şekilde yapmıştım. Yani su olmadan çözemezsiniz. Yani çamuru sökmeniz lazım. Biraz daha kurursa zaten hiç şansınız yok. Çamuru nasıl sökmeniz gerekir.
Evet. Şimdi öbür tarafı da aynı bu şekilde temizleyebilirsek. Biraz direksiyonu çevirebilir miyiz acaba? Bu arada yan ayaklıkta nasıl duruyor derseniz, e, yan ayağı açtık ve çamura sapladık. Sağlam bir şekilde duruyor. Tabii o kadar da sağlam değil yani üzerine yüklenemeyiz. E, bundan sonra yan ayaklığı da düzgünce çıkarıp temizlememiz gerekecek. E, şimdi bu taraf tam elimi çok iyi sokamıyorum oraya. Suyu da çok iyi yapamıyorum. Şimdi buradan üstten attırırsanız suyu lastiğin çevresini dolaşıp aşağıya iniyor. Kendi iniyor. Hatta az önce ben bayağı bir doldurdum. <laughs> Top, yani çamur çok sertleştiği için inmemiş, orada birikmiş. Ben açtıkça su akmaya başladı. Yani ne kadar sert olduğunu siz düşünün artık. Aslında motoru biraz hareket ettirsek belki o da gidecek. Yani geriye doğru hareket ettirebilirsek eğer e, çamurları buradan atabilir diye tahmin ediyorum. Yani çünkü benim elimin ulaşabileceği alanlar iyice kısıtlı, sınırlı. Şaka maka bayağı bir çamur çıkardık yani.
Sağlam da olmuş yani.
Tabii. İyi ki fark etmişsin, yoksa yani çamurluğa zarar verebilirdik. Çamurluğa. Çünkü ben biraz zarar verdim benim kendi çamurluğuma. Ee, hakikaten çünkü ben çok zorladım. Ben geç farkına vardım. Burada Çağlar daha erken farkına vardı. Ben bayağı bir o çamurda gittim, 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 gittim. Meğer benim ön tekerleğim dönmüyormuş. <laughs> Bunu fark ettiğimde biraz geçti, çok zorlamıştım. Motor da güçlü ve ağır. Dolayısıyla yani o plastik parçanın, o bağlantıların e, tutması bile mucize. Şuradan bir parçamız çıkmıştı, onu sakladık. Siz de dikkatli yapın. Yani çamurla birlikte bazı parçaları, çamura bulanmış parçaları motordan atmayın. Şimdi biraz ellerimi yıkayıp motoru ileri geri hareket ettirmek istiyorum. Çamur o kadar yani böyle vakum gibi yapıştırıyor. Bu, bu kaskı e, Çağlar bana ver. Benim,
Dur.
benim motora koyayım. Ben şuralarında otların üzerine koyayım. Bu otlar e, dikenli ot. <laughs> Kafana geçirirken dikkat et.
İmkan falan varsa. Evet, şimdi biraz çalıştırıp önce şu ayağı da çekebilirsin. Gördüğün gibi ayağı böyle. Senin motorun ağzına sıçmış olduk. <laughs>
Farkındayım.
Üzerine binmek gerekecek. Çekiyor mu Çalakaya?
Peki.
Ön tekerlek bayağı saldı. Buraya saplanmadık dedik ama galiba bak. Gene mi doldurduk bunu acaba ya?
Arkası hareket etmiyor ondan.
Bu açılmış herhalde. Evet.
O açılmıştır aynen.
Evet. Aynen arkadaşlar. Şu anda açıldı. Yollar açıldı. Problemi çözdük. İşte bu da tam olarak enduro olmasa da adventure diyebilirim. Ama keyifliydi, güzeldi. Ee, inşallah gidene kadar bir daha bunu yaşamayız. Şimdi ben geçeceğim, ben çıkacağım. Benim geçişimi de belki videoya çeker ama önce şu motoru şuradan çıkartalım.
Evet, e, arkadaşlar, motorlarımızı yıkadık. Bayağı uğraştırdı. Çamur gerçekten çok yapışkan bir çamurmuş. Herhalde bir saat, belki bir saate aşkındır yıkıyoruz. Ee, herhalde temizlendi diye düşünüyorum ama e, her böyle çamurlu kullanıştan sonra böyle arada arada saçma sapan bir çamur parçaları düşüyor. Hep başıma geldi. Her yeri temizleyemiyorsun. Zamanla daha temiz oluyor. Bir ileride de bu egzoz sistemimi komple söküp e, bu korumaların ve kapakların arkasında kalan çamurları temizlemeyi ve bununla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Bu plastik parçaları da boyamayı düşünüyorum. Bugün güzeldi. Hoşça kalın.